Bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz ama denizin ortasında ıssız bir adada ve bu adada tam tamına 100 gün geçireceğiz. Ancak bu dünyada yemek yok, kaynak yok, yaşam yok. Bakalım bu challenge'da Minecraft'ta 100 gün geçirebilecek miyiz? Evet, ilk güne başlayalım. İlk önce etrafımı tamamen çeviren denizle bir süre bakıştık. Daha sonra ise adadaki bütün odunları tek tek elden geçirmeye karar verdim. Bir çalışma masası ve başlangıç için tahta eşyalar. İlk çözmem gereken problemlerden biri yemekti. Hemen birkaç çimi kırdım. İkinci denememde bir tohum elde etmiştim. Ancak diğer çimlerden başka bir tohum çıkmadı. Bulduğum tek tohumu hemen toprağa ektim. Ben de tohumların büyümesini bekleyemeyeceğim için denizdeki balıkları avlamaya başladım. Daha sonra adaya geri döndüm. Yemek problemini kısa bir süreliğine çözmüştük. Şimdi sıra adanın altında neler var onu görmekte. Hemen aşağı doğru kazdım ve direkt karşıma bir sürü kömür çıktı. Bir sürü kömür. Kömürlerin yanında birkaç tane de taş kazdım. Bu sayede taş aletler yaptım ve tahta aletlerden sonsuza dek kurtuldum. Daha sonra tekrar madene indim. Biraz daha ilerledim ancak kömür dışında hiçbir şey bulamadım. Yukarı çıktığımda ise davetsiz misafirlerim vardı. Oo, merhaba, hoş geldiniz. Nasıl geldiniz siz buraya ya? Domuzların bu ıssız adaya nasıl geldiğine dair bir fikrim yoktu. Ama artık en azından adada yalnız değildim. Etrafta yaratıkların doğmaması için tüm adayı ışıklandırdım. Daha sonra ise sabah olmasını beklemeye başladım. Çünkü çok önemli bir işimiz var. İkinci güne çok güzel bir gün doğumuyla başladım. İlk iş bir tekne yaptım. Amacım adanın etrafında işime yarayacak bir şeyler bulmak. Bu yüzden sabaha beklemiştim. Adadan biraz uzaklaştıktan sonra ilk olarak bir yıkık portal buldum. Sandıktan çok da iyi şeyler çıkmadı gibi. Altın pantolonumu giyip yolculuğa devam ettim. Daha sonra küçük bir tapınak gibi bir şey buldum. Ancak bir sıkıntı vardı. Sandığın üstünde blok olduğundan onu açmak pek kolay olmadı. Aa, ölüyorum. Zor da olsa sandığı açtım. Ancak buna pek değmedi sanki. Olta, güzel. Tekneye döndüğümde bir baktım ki adaya geri dönmüşüm. Çok uzun bir süre denizde boş boş dolaştım. Ama deniz bana istediğimi pek vermedi. Bu yüzden madenlere geri döndüm ve ilk demirlerimi buldum. Biraz daha aşağı indiğimde okyanusa çıktım. O yüzden yönümü değiştirdim ve en sonunda kocaman bir madene denk geldim. Ancak aşağısı yaratık doluydu. Biraz ölmekten korktum ve yukarı çıktım. Elde ettiğim demirleri pişirdim ve bir kalkan yaptım. Artık madenlerde bolca vakit geçirebilirim. İlk olarak bir süre yaratıklarla dövüştüm. Creeper'a bak, pusu kurmuş bizi orada.
Oo.
Az kalsın ölüyordum da. Arkamızda biri yok değil mi? Oo, olamaz. Şeyimiz kırıldı. Bir dakika, bir dakika. Oh evet. Çok yaratık var. Şimdi gelin bak.